Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma ilk defa rastlıyorsanız ben Amber. Az önce yeni bir makyaj videosu çektim. Önce hangisini izleyeceksiniz bunu bilmiyorum. Ama tahminimce önce bunu izlersiniz. Çünkü bu bir indirim alışveriş videosu ve indirimin şu an ikinci mi, üçüncü günündeyiz galiba. Ve indirim yirmi üç Nisan'a kadar devam ediyor. O yüzden bu videoyu hemen çekip hemen editleyip yüklemeyi planlıyorum. Şimdi öncelikle ben bu indirim döneminde sadece Gratis'e uğradım. Yani Watsons'a veya Rossmann'a bakmadım. Ama ondan öncesinde Bim'den ufak bir alışverişim olmuştu. Onu da bu videoya dahil edeceğim. Bu sırada e, ben bu ürünleri iki gün önce aldım. Yani indirimin ilk gününde aldım. O yüzden bazı ürünleri de deneme fırsatım oldu. Ve onların da etkilerinden bahsederek anlatacağım ürünleri. Hemen geçiyorum o zaman. Şimdi öncelikle gratis alışverişimden bahsedeceğim. Gratis alışverişinde kozmetik olarak sadece iki ürün aldım. Geri kalanı genelde cilt bakım ürünü ve fırça oldu. Bu cilt bakım ürünlerinden biri de makyaj temizleme mendili. Benri'nin bu e, kuru ve hassas ciltler için olanı. Şimdi benim normalde cilt tipim normalden karmaya dönük bir e, cilt. Yani T bölgem yağlı, diğer taraflarım kuru. Fakat e, makyaj temizleme mendillerinde bu cilt tipi ayrımına çok da inanasım gelmiyor. O yüzden fark etmez diyerek daha da hani ıslak bir yapıda olacaklarını düşünerek nemlendirme özellikle Benri'nin bu makyaj temizleme mendillerini aldım. Hemen bunların fiyatını söyleyeyim. Bunların fiyatı dört doksan beşe düşüyormuş. Ben bunları yuvarlayıp e, yuvarlak bir sayı söyleyeceğim. Bunlar beş liraya düşüyormuş yani. Ardından bu Neutrogena'nın Hydro Boost serisinden üç etkili Micellar Water'ını aldım. Hyaluronik asit içeriyormuş, cildin nemini arttırıyormuş. İnatçı makyajı ve suya dayanıklı maskarayı ovalamaya gerek kalmadan çıkartıyormuş. Cildin ne-, nem dengesini sağlıyormuş vesaire falan filan. Ve bunda da diyor ki hassas cilt ve gözler için uygundur. Özellikle bunu seçtim çünkü gözlerim birçok göz temizleyicide yanıyor ve kızarıyor. Bir de bunu denemek istedim. Aslında memnun olduğum iki tane ürün var. Onlarda da e, cilt bakım koleksiyonumda bahsetmiştim. E, fakat yeni bir ürün olduğunu düşünüyorum. En azından yani çok eski değil, onu biliyorum. E, her neyse bunu denemek istedim. Onun yanında bir de Neutrogena'nın Skin Detox'unu aldım. Bu da miseler su. O da şu şekilde. Bunda da diyor ki toksinleri ve günlük kiri yüzde yüz hedefler. üç etki bir arada, suya dayanıklı makyajı çıkarır, cildi arındırır ve yumuşatır diyor. Bunda da tüm cilt tipleri için uygun olduğunu söylüyor. İkisinin de fiyatı yirmi T L olması lazım. Bakıyorum.
Aynen. İkisinin de fiyatı yirmi T L. Ee, bunu denedim gördüğünüz gibi. İki kere ya da üç kere mi kullandım? Öyle bir şey. Ve bunun etkisinden inanılmaz memnun kaldım. İlk kullandığımda cildimdeki beyazlamayı gördüm. Yemin ediyorum beyazlamayı gördüm. Yani cilt gerçekten güzel bir şekilde arınıyor ve kendi ten renginize ulaşıyor. Meğer ne çok makyaj kalıntısı kalıyormuş yüzümüzde dedim. Bunu henüz daha denemedim ama bu bittikten sonra buna da geçeceğim. Yine söylerim zaten beğenirsem ya da beğenmezsem. Bir de e, makyaj temizleyici olarak göz ve dudakmış bu. B Beauty'nin e, aloe vera ve salatalık özlü çift etkili makyaj temizleme suyunu aldım. Bu böyle çalkalayıp kullandığınız e, tiplerden. Bunu da deneyelim bakalım. Zaten küçük bir boy. Bunun da fiyatı on T L'ye geliyormuş. Ve gratisten aldığım son cilt bakımı ürünü ise bu, hangi markanın bu? Ha, Setua'nın Half Moon Brightening Eye Patch göz altı maskesini aldım. Bundan da şöyle bir tanesini kullandım gördüğünüz gibi. Ee, bundan önce B Beauty'nin jel gözaltı maskesini kullanıyordum. Hiç böyle bir ürün kullanmamıştım. Bu böyle gözünüze yapıştırdığınız kısım gerçekten yapıştırma gibi bir şey. Başta bir korktum acaba hani tahrişe vesaireye sebep olur mu diye. Fakat tahriş etmedi ama çok güzel nemlendirmedi de. Hatta hiç nemlendirmedi. Aydınlatması eh işte, yani bir daha alacağım bir ürün değil bu açıkçası. O yüzden paranızı boşa harcamayın derim. Şimdi gelelim fırçalara. Fırçalarda indirimler çok güzeldi. Bu aldığım üç fırçanın da fiyatı dokuz doksan beş, on lira olması lazım. Aldığım fırçalar şu şekilde. Hı. Üçü de Eclipse'in. Biri böyle daha açayım hatta. Bu arada Eclipse'in fırçalarını ben epey kullanıyorum. Ve hepsi gerçekten dayanıklı. Fırça yapıları da güzel oluyor. Şimdi bir tanesi e, oval gölgeleme fırçasıymış. Ucu biraz daha şöyle büyükçe. Şöyle birazcık yassı gibi. Böyle tüm göz kapağına hakim olabilir diye düşündüm. Bir diğeri şöyle kesik uçlu. Bu da açılı far gölge fırçası diye geçiyor. Böyle daha çok dış köşelere kullanmak için uygun diye düşünüyorum. Biri de bu, bunun sapı çok güzel değil mi? Şöyle göstereyim. Böyle içinde ışıltılar var. Böyle çok güzel. Bayıldım. Bunun ucu da şuna göre şuna göre böyle daha küçükçe bir uç. Detay yapacak kadar da değil ama yani gölgeyi vesaire güzel verebileceğiniz bir fırça diye düşünüyorum. Golden Rose'un bu Catwalk maskarasını aldım.
Bunu son zamanlarda bayağı görür oldum. E, fırça yapısına baktım. Gerçekten güzel. Ha, şuradan gösterebilirim hatta fırça yapısını. Şu şekilde. Ben bunu şu an açmayacağım çünkü elimde bitirmek istediğim fırça, e, maskaralar var. Ondan sonra bunu deneyeceğim. Bir de Note'un bu Matte Ever Lip Ink'lerinden aldım. Hemen bunu açalım. Ah. Tırnağım. Oha, ojem soyuldu. Resmen ojem soyuldu. Ben açıkçası bu seriyi ilk kez gördüm. Yeni mi çıktı emin değilim ama şu şekilde bir rengi var. Bendeki neymiş? sıfır iki Sunset Sand'miş. Andaki ruju sileyim ve bunu bir deneyelim. Şimdi hemen deniyorum bu ruju. Önce bir elimde swatchlayayım. Öyle göstereyim. Oo, çok güzel renk. Şöyle. En bayıldığım tonlar. Ben bunun tonuna bayıldım. Şöyle yakından göstereyim. Çok güzel, çok beğendim. Harika. Ve şu an böyle ağırlık yapmadı dudağımda. İlk izlenim olarak. Gittikçe matlaşıyor. Şöyle bir yapışmayı kontrol edelim. Çok minimal. Ya öyle rahatsız edecek bir şey de değil. Bunun fiyatı da otuz T L olması lazımdı. Bu da Gratis'ten aldığım son üründü. Şimdi hemen BİM alışverişime geçiyorum. Öncelikle Dermokil'in maskeleri gelmişti BİM'e. Hala vardır belki, emin değilim. Ve tanesi dokuz mu on mu öyle bir şeydi. Şunu zaten biliyorsunuz, her videomda söylüyorum. Bunu yedekledim bu fiyata görünce. Ve bir de kil ve kahvenin birleşimi temizleyici peeling maskesi diyor. Birinde de salisilik asit ve kil içeren bir maskeymiş. Sivilce ve siyah nokta karşıtı. Bunları da birer kere kullandım ama bir maske hakkında bir kere kullanıp yorum yapmanın doğru olmadığını düşünüyorum. Fakat ilk izlenim olarak hani bu böyle aman aman bir etki vermedi. Fakat bu gerçekten çok güzel bir etki verdi. Fakat kuru ciltlere uygun olur mu o konuda emin değilim. Bence normal ya da normalden karmaya dönük ciltler daha çok sever bu maskeyi. Böyle hafiften bir sürdüğünüz zaman yanma hissi oluyor. Ben o hissi seviyorum. Böyle temizliyormuş gibi geliyor. Bilmiyorum. Bunların da dediğim gibi fiyatı on liraydı.
Bir de bu e, Eyüp Sabri Tuncer'in doğal propolis özlü diş macununu aldım. Şöyle yanında bir de diş fırçası var. Bunun da fiyatı on iki lira gibi bir şeydi sanırım. Bunu alma sebebim, diğer videolarımda da izlediyseniz bilirsiniz. Ben diş macununda, deodorantta vesairede biraz daha doğal içerik kullanmaktan yanayım. Ve bunda da S L S florür, titanyum dioksit, paraben, renklendirici ve gluten ve şeker içermediğini yazıyor. O yüzden bunu denemek istedim. Daha denemedim. Fakat en yakın zamanda deneyeceğim. Şu an Himalaya'nın yine böyle içeriği doğal olan bir tane diş macunu kullanıyorum. Memnunum ama bir de bunu denemek istedim. Ve son olarak bir de Golden Rose'un bu Long Stay iki bin Matte lipsticklerinden geldi. Bunların da fiyatı on liraydı. Bendeki, e, sıfır altı rengi. Bir tane de pembesi vardı ben bakarken. Onu çok beğenmedim açıkçası. Böyle, e, swatchlarına da baktığımda birazcık açık duruyor. Açık bir pembe gibi duruyor. Ten rengime yakışmayacağını düşündüm. O yüzden bunu aldım. Şimdi bunu da hemen ben denedim ama tabii ki. Hemen size de göstermek istiyorum. Şimdi yine önce hemen size elimde swatch'unu göstereyim. Bunun da rengi şu şekilde. Daha böyle gül kurusu tonlarında, hafiften bordoya çalıyor gibi gibi. Hemen dudağımı da sürüyorum. Bunun da tonunu çok beğendim ki bu makyaja da bayağı yakıştı aslında. Allıkla falan güzel uydu. Böyle bu da tatlı bir ton. Yapıları çok güzel. Bu böyle mat serisine göre biraz daha yumuşak hatta. Varlığını hissetmiyorsunuz. Kalıp gibi değil. Gayet güzel. Bu asla yapışma yapmıyor. Bunun da fiyatı dediğim gibi on liraydı. Benim alışverişim bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım videoyu beğenerek izlemişsinizdir. Siz neler aldınız bu indirimden veya neler almayı düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda bana yazın, konuşalım. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.